Şalom lekulam, herkese selamlar. Ee, yeni bir serinin ilk dersiyle birlikteyiz. Bu seride e, özellikle otantik, kutsal, antik metinlerde geçen ve bunların yorumlarında geçen yazılarda kullanılan terimleri ifade etmeye gayret edeceğim. Yani bunlar e, bazı zaman antik metinlerde, yani otantik metinlerde geçebilir veya bunları yorumlayan kişilerin yazılarında da geçebiliyor bu tip terimler. O yüzden bazen İngilizce kökenli veya Latince kökenli kelimeler karşımıza çıkabilir. Şaşırmak, e, şaşırmaya gerek yok ki aslında Zohar gibi kitaplarda bile Yunanca, Latince kelimeler var. Orijinalinde yani aslında. E, bu ön bilgiyi vermek istedim özellikle. Bu dersler nasıl olacak? E, alfabetik listeye göre, yani Alef'ten başlayacağız artık e, Yataf'a kadar. E, bu şekilde bir sıralama olacak. Ayrıca bazı kelimeler kısaltma olarak kullanılıyor İbranice'de. Çok yaygın, yani e, oldukça yaygın. Hakadosh Baruhu, örneğin bu dört harfli e, ifade edilmiş. Bunlar kısaltma. Bunlarla ilgili e, ayrı bir seri yapmak istiyorum. Zira e, kelimeleri e, ya tanımadan o kısaltmaları açıklayabilmek de mümkün değil. Çünkü öncelikle o onları oluşturan kelimelerin ne olduğunu anlayabilelim. Ondan sonra kısaltmanın nasıl oluştuğunu çözebilelim. Direkt kısaltmadan başlamış olsaydım çok havada kalacaktı. O yüzden öncelikle Alef'ten başlayıp e, terimler, kelimeleri çalışacağız. Ardından kısaltmalarla ilgili ayrı bir seri yapacağım ve oldukça fazla kısaltma var. Oldukça fazla. Ee, bu bilgiyi de ekledikten sonra bugün hazırlamış olduğum Alef'ten başlayarak hazırlamış olduğum bir e, tablo var. Ondan okumaya başlayacağız. Oku, İbranicesini okuyacağım ve anlamını söyleyeceğim. Bu şekilde ilerleyecek ders. Özel kelimeler dedim. Burada milim meyuhadot yazıyor. Özel kelimeler manası. Baştan başlayalım. Evolusya, evrim. Yani İngilizceden gelen bir kelime evolusya, evrim. Avhana, tanı, teşhis. Şunları kırmızı yapsam daha doğru olacak gibi. E, bordo. Dışarıdan sesler gelebilir, kusura kalmayın. Koronadan dolayı herkes bir tadilat halinde, engel olamıyorum. Tekrardan başlıyorum. Kırmızı olanlar İbranice, siyah olanlar Türkçe. Evolusya, evrim. Avhana, tanı, teşhis. Avhanot, tanılar, şu kelimenin çoğulu.
Egoistim, egoistler, benciller. Aguda, demet, başakların oluşturduğu demet. İgeret, igrot, mektup, mektuplar. İgeret mektup, igrot mektuplar çoğulu oluyor. Adam Rishon, ilk insan. Bazen Adam Harishon diye de geçiyor. Şurada reşten önce hey de olabiliyor. Bu şekilde de olabiliyor. İkisi de doğru. Adam Rishon, ilk insan. Ahava Asmit. Edatlardan hatırlayacaksınız. Asmi, kendim. Ahava Asmit, kendi kendini sevmek. Ahavat Ahim, kardeşler sevgisi. Ah, kardeş, çoğulu ahim. Ve ahava kelimesi, dikkat edin. Ahava kelimesi burada ahavat oluyor. Neden? Sevgi değil, sevgisi çünkü. Bununla ilgili örnekler yapmıştık. Ahavat ahim, kardeşler sevgisi. Ahavat Hashem. Şem arkadaşlar burada yaratan, yaratıcı, Allah, Tanrı, Rab, artık nasıl kabul edersiniz. Çoğu yerde hatırlayacaksınız hey ve üzerinde bir e, virgülle ifade ediliyor. Nadiren de olsa bu şekilde yazılıyor. Bunda da bir yanlışlık yok. Normalde hey ve üzerinde bir çizgiydi, hatırlarsınız. Ee, özellikle alegori dersinde de var. Alegori ile ilgili derslerde de var. Bu şekilde de yazılıyor. Buradaki Şem, Haşem onu kastediyor. Ahavat Haşem, yaratan sevgisi, da Ahavat Haşem, yaratan sevgisi ve yaratılan sevgisi. Ahavata Nivra, pardon, Ahavata Biriyut. Yaratan sevgisi burada eksik olmuş. Ahavat Haşem, yaratan sevgisi ve şuradaki ve Ahavata Biriyut, yaratılan sevgisi. Oel Muat, özel bir tanım. Oel çadır demek. Oel Muat diye özellikle belirttim. Yani ve okunuşunu anlam olarak, yani tercüme olarak da okunuşunu yazdım. Çünkü özel bir tanım Oel Muat. Ee, Moşe'nin Mısır'dan çıkıp Sina'da dolaşırken kurmuş olduğu çadır. Ee, bu çadır birinci tapınak kurulduktan sonra işlevini yitirmiş ve kullanılmamış. Moşe ve halkı çölde bulunurken kurmuş oldukları bir çadır, özel bir çadır.
Ulam, salon demek, ayrıca ayrıca fakat ancak manasına da geliyor. Her zaman dediğimiz gibi kullanılan cümledeki yerine göre anlayacağız yani ne manada kullanıldığını. Ulam agadol örneğin büyük salon ve ve ulam diye başlıyorsa cümle anlıyoruz ki orada ancak fakat diye farklı bir ifade başlıyor. Uma, bazen ha uma diye de geçiyor. Uma, ulus. Bir de am kelimesi vardı hatırlıyorsunuz. Ayn memsofit, halk ama umaya en yakın çeviri ulus. Orhozer, dönen ışık. Or hohma, bilgelik ışığı. Or yaşar, direkt ışık. Yine bakın yaşar kelimesi, İsrail kelimesini oluşturan ilk kelime yaşar, direkt demiştik. Burada da aynı manası. El yani ona direkt olanlar. The İsrail kelimesinin e, alegorisi. Or yaşar dediğimizde de direkt ışık manasında. Or makif, çevreleyen saran ışık. Or elyon, üst ışık. Or pinimi, iç ışık. Oşer, sevinç, neşe. Otiyot, harfler. Ot, e, harf, çoğulu otiyot diye yazılıyor. Bu şekilde yazılıyor. Harfler. Ahor, ahoraim. Ahor arka veya geri, bazen sırt da diyebiliriz. Ama e, otantik metinlerde arka veya geri manasında. Yani bizim bildiğimiz bel veya sırt değil. Ama günlük hayatta bu şekilde de kullanılabiliyor. Çoğulu ise ahoraim, ahor arka geri, ahoraim arkalar geriler. Ahiza, kavrayış, tutuş. Ama tutuş derken fiili bir tutuş değil. Yani anlayış, kavrayış bu manada. Ahiza, ahizat haklipot. Kabukları kavrayış veya kabukları tutmak. Ahişena, acele, hızlandırılmış. Bazen böyle uzun tanımlar da var, onları da ekledim. Ama kalıp gibi kullanılıyor. En beze şum da var. En beze şum da var. Bunda hiçbir şey yok. En bore lelo nivra. Yaratılan yoksa yaradan da yok. En heder, en hader, heder, hader beruhaniyut. Ruhaniyut kelimesi arkadaşlar böyle aynen bizim Türkçemizde böyle geçmiş. Ruhani veya manevi.
En hader beruhaniyut. Ruhani, ruhaniyette, ruhaniyet, ruhani, ruhaniyette eksiklik yoktur. Ruhaniyetlikte mi daha doğru olur? Onu biraz düşündüm. Lik, ruhaniyetlikte daha doğru gibi görünüyor. Ruhaniyette veya ruhan, ruhaniyetlikte eksiklik yoktur. Şuradaki heder eksiklik, noksanlık. Galiba böyle daha doğru oluyor gibi geliyor bana. En hefsek beruhaniyut. Hefsek duraksama. Tamamıyla baktığımızda ruhaniyetlikte duraksama yoktur. En haham ke bal nisayon. Şurada şu açıklamayı yapayım arkadaşlar. Ke, kımo'nun kısaltması. Kımo diye bir kelime var. Kaf, mem ve vav'la yazılıyor. Kımo gibi aynen demek. Bu kelime birçok yerde kısaltılarak kullanılıyor ve o da ilk harfi kullanılarak yapılı, yapılıyor, yapılanıyor. Bu durumda en haham ke bal nisayon. Şuradaki ke kımo'dan geliyor. Kımo'nun kısaltması. En haham ke bal nisayon. De, e, deneyimliden erdemlisi yok. Şuradaki nisayon deneyim demek. Tecrübe veya deneyim. Baal daha önce gördük sahip demekti. Veya erkek, erkek eş için kullanılıyordu. En kıfiye beruhaniyut. Kıfiye burada baskı manasında, ruhaniyetlikte baskı yoktur. Enle dayan, ela, maşe eynav root. Uzun bir tanım ama çok sık kullanılıyor. Enle dayan, dayan yargıç demek, en yok demek, ela, daha önce de görmüştük, tercümesi hakikaten bulunduğu cümleye göre değişiyor. Enle dayan, yani yargıç yok, o zaman ne, öyleyse ne, yani, ela yani bu şekilde. Maşe eynav root, yani gözleriyle görmüyorsa, gözleriyle görmeyen yargıç yoktur. Veya bunu şöyle de diyebilirdik. Yargıç yok ki, yargıç yok ki gözleriyle görmesin. Bu şekilde çevirebilir, bu şekilde çevirmek mümkün. Gözleriyle görmeyen yargıç yoktur. Enle dayan elem maşe eynav root. En od milvado. Bu e, deyişi özdeyişler diye iki tane ders vardı. Onların ilkinde işlemiştim, hatırlıyorum. En od milvado. Ondan başkası yok.
Ensofi, sonu sonsuz veya sonu olmayan manasında. Yani sof hatırlarsanız son demekti. Şuradaki sof yazarsak pey sofit olarak yazıyoruz. Burada son harfi olmadığı için normal harfiyle yazılıyor. En, gördüğünüz gibi şu kelime, yani sonu olmayan veya sonsuz manasında. Ahzariyut, acımasızlık. Elohim, daha önce gördük. Hatta bir soruyla ilgili bir açıklama yapmıştım. Orada Elohim'in Gematria çözümlemesi de vardı. Teva ile aynı şeyi denk geliyordu. Yani doğa ve Elohim aynı sayısal değerlere sahipti. seksen altı seksen altı. Elohim, Tanrı, Rab, Yaradan, Allah, artık nasıl kabul edersiniz. Elokut, Keduşa. Elden geliyor yine şuradaki ifade. Bakın. Tanrısallık, kutsallık. Keduşa da kutsallık demek. Emuna, inanç. Emuna lemala mi hadat. Emuna lemala mi hadat. Emuna inanç, lemala yukarıda üstünde, dat bilgi veya akıl. Üstün, pardon, pardon. Böyle doğru. Emuna lemala miadat, bilgi veya akıl üstü inanç. Emuna mialadat hemen hemen aynı. Aynı. Akıl üstünde inanç. Aynı şey diyebiliriz. Emet ve şeker. Gerçek ve yalan. Aramit, Aramit, Aramca yani Aramca dili. Arsi, Eres arkadaşlar hatırlıyorsunuz ülke, toprak, e, hatta alegoride e, ratson kelimesinden geliyordu. Yani arzular kelimesinden gel- geliyordu. Arsi dediğimiz zaman dünyevi, maddi manasına geliyor. Arsi. Günlük hayatta national yani ulusal manasına da gelir. Fakat otantik yazılarda geçiyorsa veya bunların yorumlarını geçiyorsa arsi dediğimiz zaman dünyevi, maddi manasında kullanılıyor. Şimdi bu ders elbette ilk derslere başlayanlar için belki farklı gelebilir. Ee, zira harfleri tanımak üzere olan kişiler için belki farklı gelebilir, yoğun gelebilir. Ama harfleri tanımış artık ne bileyim e, ilk on dersi anlamış, okumuş. Hatta hakikaten mailler geliyor yani yedi dersten sonra yazmaya başlayanlar var. Bu her zaman dediğim gibi yüzde doksan size ait, yüzde onu bana ait. Yani bu işteki başarının ne kadar çabalarsanız, sabrederseniz o kadar hızlı öğrenirsiniz. yedi dersi yazmayı başarmak, okumayı başarmak güzel bir şey hakikaten.
Ee, neden bu konuya girdim? Arkadaşlar bu seriyi kelime kelime ezber dersi olarak kabul edin. Bunları duyacaksınız. Bu ifadeleri işiteceksiniz. Bunları işittikçe bunların ne olduğunu anlayacaksınız. Ve bu sayede belki bu kelimeler, yani iki bin tane kelime olduğunu söyleyelim ortalama, kısaltmalarla beraber belki iki bin beş yüz üç bin. Bunları, bunlara aşina oldukça herhangi bir makale okuduğunuzda, herhangi bir ders dinlediğinizde maneviyat ilgili, otantik yazıların yorumu ile ilgili rahatlıkla anlayabileceksiniz ve daha doğru anlayacaksınız. Zira bu kelimeler zamanla kendi içselliğinize daha farklı bir ambiyans yaratacak, daha farklı bir edinim oluşturacak ve bu bilgeliği kendi asli dilinden öğrenmiş ve anlamış, hissetmiş, edinmiş olacaksınız. Bu dersin size katacağı en büyük şey bu. Yerinizde olsaydım ne yapardım? Bunun çıktısını alır, tek, tekrar elle yazardım hepsini. Evolusya, Avhana, Avhanot, Egoistim, Aguda vesaire vesaire. Aynen bu listeden ilerleyerek e, bunları yazarak daha hızlı öğrenirdim. iki bin kelime çok mu? Çok değil. iki bin beş yüz kelime o da çok değil. E, kendimden biliyorum yani. Kendimden biliyorum. Benim için ben de biri bana birkaç yani bu konuya başlamadan önce söyleseydi inanmazdım yani bu kadar şeyi nereden ezberleyeceğim diye. Kullandıkça ezberliyorsunuz. Bundan emin, emin olabilirsiniz. İş, çaba ve tekrar. Başka bir şeye dayanmıyor. Bu dersin işi işi böyle olacak. Tanımlar üzerinden gideceğiz. Kelimeler üzerinden gideceğiz. Alif'le başladık. Dediğim gibi kısaltmaları ve bazı tanımlar var. Daha uzun tanımlar. Onları, onlarla ilgili ayrı bir seri yapmak istiyorum ki e, karışık olmasın. Çünkü kelimeyi tanımadan kısaltmanın da ne olduğunu açıklamak zor olacaktı. Anlamak da mümkün olmayacaktı açıkçası. E, bu yüzden önce kelimelerle başladık. Alif'le başladık ve Bet'le devam edeceğiz. Yine anlamadığınız bir şey olursa tekrar izleyin. Yine olmadıysa tekrar sorun. Paylaşabileceğiniz yerlerde paylaşabilirsiniz. İlerleyen derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.